Takımın da eşit sayıda karargahı var.
Kurt vuruşu. Kan kurdu.
Kral öldü.
Kurt vuruşu. Canavar kurt. Kurt vuruşu. Ölüm kurdu.
Kral öldü. Her iki takımın da eşit sayıda karargahı var. Her iki takımın da eşit sayıda karargahı var.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Büyük kurt. Kral öldü. Her iki takımın da eşit sayıda karargahı var.
Kurt vuruşu. İkili combo. Savaş kurdu.
Her iki takımın da eşit sayıda karargahı var.